Siz oğlum saat 1 oldu ya. Hadi artık gel içeriye. Tamam oğlum, içeride sana güzel bir yer yapacağım, söz ya. Tamam tamam. Hadi gel bakalım. Hadi oğlum gel gidelim içeriye. Şöyle gel bakalım oğlum. Geliyor musun? Hah gel. Gel içeriye gir. Sana güzel bir yer vereceğim söz. Bu sefer aşağıda kal tamam mı ama? Burada. Burası güzel mi bu koltuk? Tamamdır oğlum. Aferin sana. Geç bakalım şöyle.
Aa, oğlum ne oldu sosis eve mi girmek istiyor?
Bugün evde kalsın baba ya. Her zaman dışarıda kalıyor. Bugün de burada kalsın. Ne olacak ki?
Uy babacım hiç sorun değil, ben bakayım.
Aferin oğlum sana troll bebiş. Hop geç bakalım troll bebişin yanında sosis. Aferin oğlum. Şurada şöyle otur. Tamamdır. Ben şimdi yukarıya gidiyorum. Yatacağım biraz Efe'nin yanında.
Tamam baba, görüşürüz.
Tamam evlat, görüşürüz.
Abi bir şey söyleyeceğim, bizim golem havuza girdi ya.
Ya of ya, neyse. Bir şey olmaz, o golemi çıkartın ama ya. Orası bizim havuzumuz. Oraya çocuklar giriyor.
Abi yardım etsen be.
Ya of of, nasıl yardım edeyim ben sana? Nasıl yardım? Aa, ona demir ver, demir.
Tamam abi sağ ol.
Ha, ne demek ne demek. Tamamdır. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar Efe doğuyor. Efe'yi uyandırmayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Efe arkada uyuyor. Şimdi ben de arkadaşlar uyuyacağım. Benim de uykum geldi. Saat 2 falan oldu gece. Yani milleti de rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Yatalım şöyle biz de yatağımıza. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı açmayı ve like atmayı lütfen unutmayın, tamam mı? 3 kişinin uyanınca arkadaşlar ismini okuyacağım. Hadi bakalım uyurken ben yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım iyi geceler arkadaşlar size. Rüyamda ne göreceğimi tahmin edin bakalım. Rüyamda belki güzel bir şey görürüm. Belki sizi görürüm arkadaşlar. Hadi bakalım. Rüyamda ne görebilirim ki? Belki çikolatalar. Belki böyle oyuncaklar. Of var ya, arabalar. Oha. Neyse uyuyayım biraz. Şu ışığı kapatın ya. Of, daha yeni uyudum ya.
Ha ha ha, Enes hoş geldin.
Ya sus, sen kimsin ya? Vallahi rüyamda seni görmek istemiyorum. Aha, siren kafa git rüyamdan ya. Vallahi git, çok uykum var ya.
Ya ne uğruyorsun ya sana lan?
Aha, ne oluyor? Aa, siren kafa. Aa, ne oluyor?
Ha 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 ha.
Aa, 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 hayır, düştüm, olamaz. Aa, ölüyorum. Eyvah, hayır. Aa, aa, siren kafa al bakalım sana.
Aa, ölüyorum hayır.
Ne oluyor ya, bura nere? Oğlum Efe neredesin? Arkadaşlar siren kafa beni bir tuzağa düşürmüş. Uyurken arkadaşlar yatağımla beni almış. Beni boşluğa attı arkadaşlar. Pislik siren kafa. Ne yapacağım arkadaşlar burada? Aa, parkur var galiba. Galiba parkur yapacağım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar rüyamda ben böyle bir şey göreceğim tahmin etmiyordum. Vay canına be. Rüyam çok güzeldi. Neyse arkadaşlar siz de bu arada hoş geldiniz tekrardan. Kanalımıza abone değilsiniz arkadaşlar. Abone olup bildirim açmayı, like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yorum yapan, abone olup bildirimleri açan ve like atan kişilerin ismini okuyacağım. 3 kişinin hemen okumaya başlıyorum arkadaşlar. Hazırsanız ilk kişiyi hemen okuyalım. İlk kişi arkadaşlar gördüğünüz gibi Ömer. Teşekkür ederim Ömer sana. Çok sağ ol ya valla. İkinci kişi Enis. Teşekkür ederim Enis sana da sağ ol dostum. Üçüncü kişi kimmiş? Hemen bakalım. Üçüncü kişi de arkadaşlar Mustafa. Teşekkür ederim Mustafa sana da dostum. Sağ ol ya. Çok teşekkür ederim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayalım parkura. Hadi bakalım. Hop. Şuradan şöyle başladık arkadaşlar. Parkur. Hop. Parkur prosu Enes Arslan. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parkurumuza da başladık hemen arkadaşlar. Şuradan hemen şu butona da tıkladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Enes Arslan ailesi için. Hop hop hoppala. Bu da ne? Ah.
Evladım merhaba.
Çocuk adam dondurma ister misin? Aa!
Evladım bana vurma. Aa!
Geber. Arkadaşlar bunların ne işi var ya? Allah Allah, bunlar nereden geliyor arkadaşlar? Aa Efe! Efe oğlum buradayım. Olamaz arkadaşlar, Efe'yi hapsetmişler. Hemen Efe'yi kurtarmam lazım arkadaşlar. Hoppala. Efe oğlum geldim, dayan. Hoppala. Aa, dondu arkadaşlar. Bir anda gözlerim dondu. Aa, komşu Efe'yi bırak. Seni pislik komşu, bırak oğlumu.
Gel buraya. Aa!
Evlat bana vurma. Aa, al sana. Aa!
Aa, manyaklar kendileri düştü.
Babacığım babacığım neredeyim ben? En son uyuyordum.
Oğlum benden sonra uyuyordum ya. Bilmiyorum ki. Ben de böyle bir yere gelmişim. Oo arkadaşlar ya oğlum iyi. Yayla kılıç var. Tamamdır, biz bununla işleri hallederiz. Hadi gel devam edelim.
Nereye gideceğiz baba?
Burayı bitirmemiz lazım galiba oğlum. Hadi takip et beni.
Tamam baba, takip ediyorum ben seni. Hadi devam et.
Tamam devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar bu ne? Eyvah, ben bu slime olayları benim için çok zor ya. Şöyle arkadaşlar hop hoppala hop. Aa olamaz ya arkadaşlar. Of, tekrar ölmemiz lazım arkadaşlar. Maalesef orayı yapamadım. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Ha neredeyim? Buradayım. Tamam şimdi şuradan şuraya zıpladım. Arkadaşlar hop atladıktan sonra aa arkadaşlar yine yapamadım ya. Çok zormuş arkadaşlar ya. Of ya, siren kafa beni niye böyle bir tuzağa düşürdü arkadaşlar? Hiç bilmiyorum. Kafam aklım ermiyor. Siren kafayla benim aramda hiçbir şey yok. Hoppa hayır ya. Of ya, tam yapacaktım ya. Yine yapamadım arkadaşlar. Yapamıyorum, yapamıyorum ya. Uf. Çok sinir oluyorum. Oğlum gel. Hop hop. Hoppala. Hoppala. Ah yaptım. Yes be.
Yaşasın baba. Enes Arslan ailesi buyodur.
Evet, Enes Arslan ailesi produr. Hop buradan buraya atladım. Buradan buraya. Korkuyorum arkadaşlar atlarken. Wow, direkt buraya çıktım. Hey dondurmacı.
Çocuk adam ne vuruyorsun? Gel buraya gel, seni öldüreceğim.
Ha gelmem ki, sen gel.
Aa, bana niye vuruyorsun lan? Gel buraya, geberteceğim seni. Hayır, vurma vurma.
O, geberteceğim sizi şimdi. Al bakalım sen de. Sen de al dondurmacı. Sen de al komşu. Dondurmacı. Komşu. Komşu. Dondurmacı. Dondurmacı. Hepsi dondurmacıya gidiyor arkadaşlar. Gel bakalım dondurmacı.
Al bakalım sana komşu. İşte bu kadar.
Baba yaşasın, çok iyiydi. Ben burada kaydım ama.
Oğlum bana ışınlan, tamam mı? Ben şimdi şu karşıya geçiyorum.
Tamam baba, hadi geç.
Tamam geçiyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Şöyle hop hoppala, yes be. Yaptım be, çok iyiyim. Tamamdır. Şimdi burada bir şey var arkadaşlar. Hoppala, hayır ya. Orası ne arkadaşlar öyle? Amma zormuş. Şimdi tekrar deneyeceğim orayı. Tamam tamam. Yaparım yaparım arkadaşlar. Ben proyum çünkü. Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez ya. Of, yine yapamadım.
Ya <laughs> baba ne biçim ne biçim. <laughs>
Ya noob falan değilim oğlum ya. Benimle dalga geçme. Enes Arslan ailesiyle dalga geçilmez. İşte hop, gördün mü oğlum? Al bakalım.
Lan bana ne vuruyorsun ya?
<laughs> Öldü arkadaşlar. Eyvah, burada nasıl yapacağım?
Evlat bana vurma lütfen. Aha, vurmasana evladım, niye vuruyorsun?
Ha, geberteceğim seni öğretmen. Geber. Sen gebermeye layıksın. Al bakalım, işte bu kadar. Hop hop, hayır ya, of ya.
Aa, baba yine yapamadın ki.
Ama orası zormuş arkadaşlar ya, cidden zormuş. Tekrar deniyorum. Hoppala. Of, yine yapamadım. Oo, sinirleniyorum. Al sana ya. Sakin ol Enes, sakin ol. Yapacağım arkadaşlar. Enes Arslan ailesi için yapacağım. Burayı hop yaptım. Burayı da, burayı da, burayı da. Hoppala. Eyvah, yapamadım ya. Uf, of. Enes Arslan ailesi için yapacaktım ya. Yine yapamadım arkadaşlar. Hop tekrar deniyorum. Hop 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 hoppala. Eyvah ya, of ya, orayı nasıl atlayacağım arkadaşlar? Aa, anladım, oradan zıplamadan geçeceğiz. He, yeni anladım arkadaşlar. Tekrar deniyorum. Hop hop hoppala. Eyvah, hayır. <gasps> Bloğu kırdım.
Aa, baba artık hiç geçemeyeceğiz. <laughs>
Hayır, olamaz, ne yapacağım şimdi?
Bilmem ki baba. Şimdi ne yapacaksın?
Bilmiyorum ki ya. Of, aa, merdiven var, bir dakika arkadaşlar. Şuradaki bir tane merdiveni alabilsem çok iyi olur. Dur dur dur, şuradan şunu alırsam çok iyi. Hop, gel bakalım, süper. Tamam, merdiven aldım. Oradan şimdi geçebilirim oğlum büyük ihtimalle. Eyvah, korkuyorum arkadaşlar merdiven gidecek diye. Hop şuradan şöyle, hop buradan böyle şuraya koysam şu merdiveni. Hoppala. Aa, tutundum tutundum tutundum. Hoppala, yeah, geçti.
Vay be, çok iyiydi baba.
Tabii, çünkü ben proyum. Enes Arslan ailesi produr. Of, bu ne arkadaşlar, ip incecik. Of, hop, oh, çok incecik. Hoppala. Ah, arkadaşlar düşeceğim diye çok korkuyorum. Düşmeyeceğim galiba ama. Hop, merhaba dondurmacı.
Oo, çocuk adam ya bana vurdu. Aa!
Geber. Oo, çok iyi. Arkadaşlar bakın, çok iyi jump pack çıktı arkadaşlar. Ben şimdi bunu uçarım var ya, fişek gibi olun. Bakın bu böyle uçuruyor bize. Şimdi şuradan checkpoint'imizi alalım.
Vay be baba, çok iyi bir şey çıktı değil mi?
Evet evet, çok iyi bir şey çıktı oğlum. Bu bana çok yardım edecek şimdi. Uça uça gideceğim şöyle. Hoppala. Buradan da buraya, buradan da buraya atladım mı? Şuradan da büyük anneyi bam. Şuradan bam. Hop bam.
Ne oldu? Kayboldu. Dur arkadaşlar. Hoppala. Yes. Arkadaşlar atladım. Şurada büyük anne gördüğünüz gibi. Şöyle vuralım.
Ne vuruyorsun? Vurmasana. Aa, vurma vurma. Aa, lütfen vurma çocuk. Çocuk. Oğlum ben senin babaannen yaşındayım, vurmasana. Aa, öleceğim aa.
Ha ha ha, öldürdüm. Tamamdır. Şuradan şöyle çite. Oo, çok gittim. Of ya arkadaşlar. Neyse şunu çıkartalım şu anlık, hemen ölelim. Arkadaşlar orası hiç olmadı. Tekrar yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya atlayacağız. Buradan buraya atlayacağız. Hoppala, şuradan şuraya atladık mı? Hoppala. Aa arkadaşlar neyse buradan gitmek yasak da zaten geçerdim. Şöyle o büyük anneden taramalı silah çıkmış. Çok iyi be. Tamam, devam devam.
Vay seninle babacığım, ne yapacağız şimdi?
Şimdi karşıya gideceğiz oğlum. İleriye gideceğiz. Hoppala. Eyvah düşeceğim. Aa, görünmez blok var. Aa, mantıklı, anladım. Bir dakika bir dakika, hop şuradan düşmeden arkadaşlar. Şöyle en ucuna gidelim, tamam. Şuradan şuraya zıplayalım. Tamamdır. Şuradan şuraya zıplayabilir miyim? Zıpladım. Aa düşeceğim. Aa düşmedim. Çok iyi çok iyi. Hoppala hop. Aa buraya da zıpladım. Hoppala. Hayır düştüm ya.
<laughs> Baba ne yapsın, ne yap anne.
Ya noob falan değilim oğlum ya. Sus bakalım. Aa, babalara noob denmez, tamam mı bir kere? Bütün izleyicilerime sorabilirsin. Babalarına noob diyebiliyorlar mı? Hayır. Sen bana diyemeyeceksin o zaman. Hoppala hoppala. Buradan da buraya zıpladım. Şuradan da şuraya zıpladım. Süper. Şuradan da şuraya zıpladım mı? Of. Tamamdır. Bu ne? Herobrine ne işin var burada? Ha, öldürdüm Herobrine'i arkadaşlar. Hop geçir oğlum oradan. Geldik arkadaşlar. Bu ne böyle? Şurada bir şeyler var. Aa bunlar da ne? Oğlum baksana.
Aa babacığım çok tatlı ya.
Evet çok tatlılar. Binebiliyor musun üstüne? Hayır binemiyormuşsun. Bu ne böyle arkadaşlar? Çok garipler. Baksanıza küçük kurtum var. Bir tane küçük atım var. Bir tane de arkadaşlar golemim var. Bakın ne kadar tatlı ya. Çok tatlılar. Neyse hemen şuradan checkpoint'imizi alalım ve devam edelim arkadaşlar. Şuradan da şuraya zıplarsam wow çok iyiyim. Hoppala şuradan şuraya zıpladım mı? Şuradan da şuraya Pennywise'ın. Aa Pennywise ne yapıyorsun? Pislik Pennywise arkadaşlar beni öldürdü. Al sana herif. Ya of ya arkadaşlar çok kötüydü. İyi yaptı ama arkadaşlar Pennywise zekiymiş. Şuradan şöyle şuraya zıplayacağım. Pennywise'ın yanına doğru gidiyorum arkadaşlar tekrardan. Hop bu sefer atamayacağım beni Pennywise. Hop geberttim Pennywise'ı. Şuradan tekrardan çek. Oo bu ne? Oha Elytra ile uçacağız. Çok severim ben arkadaşlar Elytra'yı. Hoppala girdim süper. Aa ama nasıl gireceğim? Burayı yanlış yapmışlar arkadaşlar. Burayı kırmak lazım. Girdim ben içeriye sonuçta değil mi? Girdim. Evet şuradan kıralım, devam edelim şöyle, devam, şuradan şuradan şuraya çıkalım, süper süper süper. Oo çok çıktım. Şuradan arkadaşlar tekrar checkpoint'imizi alalım. Şuradan da zıplaya zıplaya gideceğiz galiba. Hoppala hoppala süper gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan da tekrar checkpoint'imizi aldık. Buradan da buraya zıpladık. Buradan da buraya. Sonrasında aa bu ne? Aa Pennywise var arkadaşlar. Ta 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 ta. Şöyle tarrrr Pennywise öğretmen geber. Hop geberttim arkadaşlar onları da. Hoppala girdim içeri. Lan dondurmacı ta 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 ta.
Uçuruk adam dur vurma. Aa!
Dostum merhaba Enes. Hoş geldin, beni kurtardın ya. Vallahi sağ ol.
<laughs> Noob ne demek ne demek, senin burada ne işin var? Neyse.
Yes yes yes.
Neyse arkadaşlar, yaşasın. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Benim videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yani çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.